Sanat usta çırak ilişkisi içerisinde yetişiyor öğrenciler.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu yetişmede öğrenci ne kadar hocasının yazdığı gibi yazmaya muvaffak olursa o kadar başarılı sayılıyor.
Elif kasidemizin çevirileriyle devam ediyoruz. Satırda birazcık böyle boşluklar fazla görünüyor.
Yani bir yenilik yapması, bir ekol kurması falan fevkalade zor.
Yani bazı yerler böyle birazcık uzak gibi olmuş ama hani yerleşim olarak da biraz şöyle buradaki başlangıçta satırın burasındaki bitimi böyle birazcık şöyle aşağıya doğru bir akış olmuş.
Bunu zaten tarih gösteriyor. Böyle bir şey yok. Bir tek mesela Mahmut Celalettin var. Bu Mahmut Celalettin de
Bunları tabii bir yerden başlayıp düzeltmek lazım.
kimse kendisine ders vermek istememiş.
İşte nerede bu mesela ilk işte düşüş başlıyor.
Yani söylendiğine göre fevkalade hırçın, kavgacı, yırtıcı bir çocuk.
Şöyle burayı bir çizgi kabul edeceksek.
Hocalar, müracaat ettiği hocalar işte bir takım bahaneler uydurmuşlar.
Şu T'de başlıyor mesela birazcık.
Ben zaten çok öğrenciyim falan filan gibi.
T'yi daha yukarıdan yapmalıydık herhalde.
O da bunu bir süre sonra anlamış.
Sonra bunu birazcık daha yukarıya koyup işte bu F'yi de şununla işaretlersek mesela bununla aynı hizaya almaya çalışırsak satır düzeni daha iyi görünür.
Kimse ders vermek istemiyor kendisine. O da demiş ki ben bunu kendi kendime öğrenirim. Tabii kendi kendine öğrenince hocasının baskısı yok.
Üst taraflar iyi, birleştirin, üst taraflar eşit görünüyor.
Bir miktar yaratmış hakikaten Mahmut Celalettin yazısını gördüğünüz zaman oldu.
Yani yukarıya doğru bir taşma yok ama aşağıya doğru inen harflerde özellikle dediğim gibi birazcık böyle sanki şuralardan itibaren toparlanması gerekiyor gibi.
Ama onu takip eden mesela Mehmet Tahir var, Sultan Abdülmecit var falan. Ama günümüze kadar gelmemiş. Yani 2-3 nesil sonra ortadan kalkmış.
Evet, şöyle harf harf başlayalım.
Çünkü etraftaki baskı buna neden olmuş.
Bir yarım nokta kadar belki küçük olabilir bu.
Yani böyle bir özelliği var hat sanatı. Tabii bunun faydası da var.
Gözün içerisi iyi, şekli iyi ama birazcık şuranın sanki daha uzun olması lazım.
Faydası da olmuş. Mesela bütün sanatlar mimarlık, süsleme,
Şekil olarak bu sat daha güzel. Sat elif iyi.
resim, Batı ile bütünleşmiş, Batı etkisiyle kalmış.
Harekelerde birazcık düz olmuş. Birazcık daha hafif eğime ihtiyaç var.
Ama hat sanatında böyle bir şey söz konusu bile değil.
Evet. Dal harfinin
Çünkü o kadar fazla ki zaten yabancıyı sokmuyor içine yani.
sonunda da var bir tane.
Böyle bir özelliği var.
Sondaki daha iyi. Şekil iyi.
Şimdi tabii size çeşitli örnekler göstereceğim ama önce bir kaba olarak olayı kavrayalım istiyorum.
Alt kısmı iyi. Şurada birazcık böyle belki kaleminizin artık böyle keskinliğini yitirdiği için mi bilemiyorum.
Hattatların özellikleri. Bunlar bir defa nasıl usta çırak ilişkisi içerisinde nasıl yetişiyorlar?
Böyle bir şey var. O geçişteki kalın ince yerlerin belli olması lazım.
Oradan başlayalım.
Birazcık şuranın geride kalması lazım.
Şimdi siz de ilkokulda falan okudunuz.
Evet.
Sınıfta herkesin yazısı aynı derecede güzel olmaz. Bazı çocukların yazıları daha iyi olur.
Güzel.
Bazılarının resme yeteneği fazladır. Böyle sınıfta çok sivrilen çocukları hocaları ya da ebeveynleri, anne babaları bir yerde işte dostlarıyla da anlaşarak, tanışarak teşvik ediyorlar bir hat dersi alması için falan. Ve eğer hocası da bunu kabul ederse öğrenciye kabul ediyor.
Şöyle küçük bir dokunuşla buradan sonrasını düzeltebiliriz.
Öğrenci çocuk.
Birazcık böyle şu kısmını eşitleyerek.
Eğer çok yetenekliyse 3 ila 4 yıl.
Gaf iyi. T
Normal bir çocuksa, yani yeteneği normalse 7 ila 8 yıl bir eğitim görüyor. Bu eğitim kabaca şöyle, haftanın bir gününü hocalar öğrencilere ayırıyorlar.
küçük dokunuşlarla düzeltilebilecek şeyler. Çok sivri.
Ders verirken birebir, yani 3 kişiye birden falan yok.
Birazcık böyle küt bir şekilde bitirelim. Evet, böyle sivrilecek ama bu kadar sivri uzun bir sivrilik değil de şöyle olması lazım.
Daima tek tek veriliyor. İşte Harflerin bağımsız yazılışlarından başlıyorlar.
Evet, mim
Mesela işte 6 tane harfi yazdı baştan.
iyi.
Git buna çalış diyor. Hoca, öğrenci gidiyor, bir hafta çalışıyor, geliyor, gösteriyor. Bak neresi, burası olmuş, burası olmamış filan. Olmamışları tekrar gösteriyor, tekrar epey çalışıyor.
Şurası birazcık daha böyle B'nin şu başlangıcındaki gibi olsun aynen.
Bütün harfler olana kadar birinci sıra bitti.
İncelerek gelsin.
Ondan sonra ikinciye geçiyor, üçüncüye geçiyor. Harflerin tek tek yazılışları bittikten sonra ikişer ikişer yazılışlarına başlıyorlar. O da bir süre devam ediyor.
Birazcık daha ince uzun olsun mim.
Daha sonra kelimelerin yazılışı yola çıkıyor.
Vav'un bu kısmı güzel.
İşte bazı kullanılan şiirler, kasideler falan yazıyorlar.
Birazcık kaleminize göre kafası küçük kalmış ya da şurası büyük olmuş olabilir ama şekil olarak gayet iyi.
Ve sonunda
Lam dal birleşimi iyi ama şöyle bir problem var.
çok yetenekli. Mesela şey Yedikuleli Seyit Abdullah 40 ayda
Bu dalın alt kısmının ayrılmasını çok aşağıya bırakmışız. Şuralardan ayrılmamız lazımdı.
diploma almış. Yani rekor. Normalde işte 7-8 yıl sürüyor. Bu tabii çok özel bir kişi. Hafız Osman'ın öğrencisi. Bir gün yolda giderlerken işte dönemin ileri gelenlerinden birisi Hafız Osman'ı tanıyor tabii, rastlamış ona.
Çok düz, çok dik. Şöyle birazcık sola meylinin bir nokta kadar olması lazım.
Ya demiş, çok yetenekli bir öğrenci varmış. Onu bir gün göreyim ben falan demiş.
Ve şu ayrıldığımız yer dalın biraz daha yukarıda olmalı.
Tesadüf öğrenciyle hoca yan yana işte budur demiş. Benden iyi yazar demiş. Yani hocası da tabii onu çok seviyor. Daha sonra Yedikuleli Seyit Abdullah bunu birisine anlatırken utancımdan kalem gibi ikiye yarılacaktım demiş. Yani hocasının o iltifatından dolayı çok mahcup olmuş. Hem sevinmiş tabii hem de mahcup olmuş.
Evet. Şöyle birer nokta gibi. Bir de dediğim gibi çok dik.
Diyelim ki işte 7-8 sene bitti ve tamam artık diploma alacak.
T çok güzel. Evet, başlangıç iyi. Şu iki diş birbiriyle eşit gibi görünüyor.
Bizde olduğu gibi bir diploma ödevi veriliyor öğrenciye.
Oysa ki bu bir nokta, bu 1,5 nokta olmalı.
Genellikle bu bir sülüs nesih oluyor.
Herhalde ikinci dişi birazcık daha büyütmüş olmamız gerekiyor idi.
Bunu yazdıktan sonra bir tören düzenleniyor. Bu törene devrin önemli hattatlarından birisi de çağrılıyor. İşte gösteriliyor ve o öğrencinin hazırladığı ödevin ayrılan iki yeri var. Biraz sonra göstereceğim size. Oraya önce hocası işte sana artık bundan böyle yazılarının altına imza atma iznini verdim. İşte güzel ve çok yazı yaz, ömrün uzun olsun falan gibi bir takım böyle iyi dileklerle kendi adını da yazarak ben onun hocası filanca talimatıyor.
Şu şeyler bir nokta, bir nokta, 1,5 nokta gibi.
O çağrılı olan hoca da o gene ayrılan yere işte filanca kişiyi tanıdık, çok güzel yazılar yazdığını gördük deyip o da bir takım hayırlı dualarda bulunuyor.
Burada biraz şurada bir köşe oluşmuş. Birazcık daha yuvarlatarak oraya dönebilirsiniz. Fi güzel. Birazcık daralmış şurası ama iyi. Şekil iyi. Hay güzel.
Sonra o da adını yazıyor.
Bu mimde de böyle bir şey var.
Öğrenci onu alıp saklıyor ya da işte odasına Çalışma odasına asıyor.
Yani birazcık böyle Yani ince uzun olsun, daha kalın gibi görünüyor.
Buna icazetname.
Bir de bunu da sağlamasını yaparken gözün içerisindeki mimin şu beyazlıktan
Yani icazet izin demek. Diploma olarak dile bugün günümüze çevirebiliriz.
şey yapın. Sağlamasını yapın. Şöyle beyaz noktası da beyaz kısmına bakın.
O yaptığı şeye de, çalışmaya da icazetname veya icazet kıtası diye de hazırlamış olabilir.
Bunlar iyi. Evet, burada eksik kalmış. Bir kelime daha var burada herhalde. Bu biliyorsunuz bir şiir olduğu için.
Diye icazet.
Mevlüdün şübbihe Muhammedin diye bir kelime daha var diye gördüm sanki.
Tabii bir hattatın bir tane icazet. Bu icazeti aldıktan sonradır ki hattat artık yazılarının altına adını
Evet. Onu da nesih de olsa yazıverin. Elinize sağlık. Bunu tekrar etmeye gerek yok. Devamını yazabilirsiniz.
yazma yahut işte imzasını atma hakkını kazanmış oluyor. Ondan önce katiyen yazamıyor.
Nesihe bakmaya çalışalım.
Ve tabii öğrenci yetiştirme hakkına da sahip oluyor.
Nesih kaleminizi de bir kat yapın isterseniz.
Çünkü artık hat sanatında usta bir adam olduğu tescil edilmiş.
Burada birazcık böyle gördüğüm kadarıyla
Böyle bir sistem.
harfler böyle net çıkmıyor.
Tabii bu sistem içerisinde dediğim gibi siz o işte hamurdan oluşturduğu kalıba ne kadar yakın yazabilirsiniz ki hocanız zaten icazet aldığına göre ona yakın yazmayı biliyor.
Bunlar güzel. Ayın ve tığ birazcık küçük kalmış.
Siz de hocanıza örnek alıyorsunuz. Böyle bu şekilde silsile şeklinde bu kalıp devam edip gidiyor. Hattatlar bunun dışında mütevazı insanlar böyle imzalarını atarken işte el fakir, yani yoksul, el müznib, günahkar, el afil küttab, yazıcıların en zayıfı, efendim hakir, işte düşkün falan gibi bir takım sıfatlar koyuyorlar isimlerinin başına.
Evet, birazcık büyüsün. K küçük.
Hoca mesela bu 28 sene içerisinde öğrenciye ders verirken hiçbir para almıyor. Böyle bir gelenek var. Tabii o diploma töreninden sonra o çocuğun ailesi hocaya bir takım işte böyle hani bohçalar falan yolluyor. Ama yani böyle bir mecburiyet yok. Günümüzdeki anlayıştan farklı bir anlayış. Ve genel olarak hattatlara baktığınız zaman bunlar böyle vara yoğa, mala mülke, mevkiye makama önem veren kişiler değil.
Küçük kalmış şurası. <clears throat>
Hatta bazıları geçimlerini başka yoldan sağlıyorlar. Mesela Bakkal Arif diye bir hattat var. Çok iyi bir hattat. Yani tahmin edersiniz bir yandan bakkallık yapıyor, bir yandan da işte bunu mesela piyano çalanlar için, işte keman çalanlar, bir enstrüman çalanlar için de söylüyor. Yani hattatlığı kazanmak, yüzmeyi öğrenmek gibi değil. Şimdi yüzmeyi öğrenen birisi hayatı boyunca unutmaz. 10 sene yüzmese, 10 sene bir gün sonra yine yüzse yüzer yani.
Siz bana hatırlatın.
Ama bu şey öyle değil.
Sizin şu an baktığınız örnekte gördüğüm kadarıyla bu kalem hareketleri, netlikleri falan çok belli olmuyor.
Bazı zaman zaman müzikle öğrenciler bunu çok iyi anlıyorlar. Biz çok iyi anlıyoruz.
Ondan kaynaklı böyle, yani daha böyle nesih örneklerini, güzel ayrıntılarını görebileceğiniz bir örnek sizinle paylaşayım.
Her gün çalışması lazım. Bu konuyla ilgili birkaç anekdot var.
Ben unutuyorum, ara ara söylüyorum ama
Mesela Kazasker Mustafa İzzet,
ya böyle bazı başlayalım bir tane nesih şey takip edelim.
Ayasofya Camii'ndeki, şimdi şu an cami değil de Ayasofya Müzesi'ndeki o
Murakka takip edelim. Oradan yazın.
Çünkü buradaki sizin örneğinize bakıyorum.
Levhalarını yazan
Burada da yani o kalem hareketleri, kalemin
Bunların çapları 7,5 metredir. Parmakların.
ince kalın yerleri falan böyle şunlar çok zor belli oluyor.
Bunlara isim levhası deniyor. İşte Allah, Muhammed, Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali dört harfi.
O yüzden siz de haliyle onları yapmakta zorlanıyorsunuz.
Bir de bazen Hasan, Hüseyin
Evet, burada böyle devamını yazabilirsiniz. Kısa olmuş bu.
da yazılır.
Surenin tamamını yazabilirsiniz bir dahakinde.
Bu İslam alemindeki en büyük yazıtlar ve levhası genişliği, yani harflerin kalınlığı 35 santim.
Kısa bir sure zaten. Hepsini yazın ama güzel bir örnek. Böyle hat sanatı açısından kalem hareketlerini görebileceğiniz bir örnekten inşallah bakıp yazın.
Rastgele olduğu zaman böyle kalçıklı bir arkadaş ölçtü 35 santim.
Dediğim gibi bana hatırlatırsanız hafta içi ben bir yerlerden bulup sizinle paylaşmaya çalışayım.
Harfin kalınlığı 35 santim.
Allah'a emanet olun.
O